Bu da son sorumuz olsun abi. Hiç cin gördün mü?
<laughs> Bana etrafımda çok cin hikayesi anlatılmıştı. Abimin bir arkadaşı güya abimi görmüş, evine gitmiş, oturmuş, garip garip bakıyormuş, niye öyle garip bakıyorsun falan demiş. Sonra zil çalmış, kapıya gitmiş, kapıyı açmış bir bakmış, içeride oturduğunu zannettiği arkadaşı kapıda. Şok olmuş, içeri gitmiş bakmış, oturduğu yerde bir çukur var falan.
Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana bazı sorularımız var.
Evet, konu ne?
Üç harflilerle ilgili.
Yoksa aşk mı?
Yok abi. <laughs>
<laughs> Evet, alalım soruları, buyur.
Cinlerden korkmalı mıyız?
Cinlerden korkmalı mıyız? Tabii insan görmediği şeyden korkar. Özellikle karanlıkta hepimiz çocukken böyle acaba karanlıkta bazı mahlukatlar var mı diye korkmuşuzdur. Bu sadece Türkiye'de olan bir durum değil. Dünyanın bütün ülkelerinde bu vardır. Hani öcü denilen, boogeyman denilen şeyler vardır ya, yatağın altında acaba bir canavar mı var? Yani insanların görmediğine dair kafasındaki vesveseler çocukluk yaştan itibaren başlıyor. İnsan görmediğinden korktuğu için aslında var olan korkması gereken şeylerden çok daha öte korkular taşıyor. Ve esas korkması gereken şeyden korkmayıp korkmaması gereken şeylerden korkmaya başlıyor. İnsan esas ahiretten korkması gerekir, cehennemdeki azabından, akıbetinden korkması gerekir, kabir azabından korkması gerekir. Ama ne gariptir ki insan esas bu korkması gereken şeylerden korkmuyor. Allah'ın emirlerine karşı gelmekten korkmuyor da hiç görmediği, kafasında kurguladığı şeylerden korkuyor. Ama çok basit bir şey sormak istiyorum kardeşim. Mesela özellikle cinlerden dolayı başına bir şey geleceğinden korkan, sürekli böyle endişelere, kaygılara kapılan, hatta bunu böyle abartıp vesveseye kapılıp da odasının ışığını bile kapatamayan insanlar var. Bu tarz kişiler şöyle bir düşünsünler. Etraflarında bir cin tarafından ısırılmış birisi var mı? <laughs> Yok değil mi? Etrafımızda hiç böyle bir cin tarafından dayak yemiş. Ne oldu kardeşim, kaşın gözün yarılmış ya cin dövdü beni falan. Böyle bir şeyle karşılaşan biri var mı? Yok. Ama öbür türlü baktığımız zaman ne bileyim bir köpekten ısırılan, hatta köpek balığı tarafından ısırılan, farklı canlılar tarafından ısırılan veya ne bileyim <laughs> babası tarafından dayak yiyen adam daha çok, ama babasından korkmadığı kadar adam cinden korkuyor. Niye? İnsan böyle işte görmediği şeyi vesveseyle kafasında büyütüyor. Sorunun cevabı vesveseyle alakalı olduğu için biraz sonra o zaman vesveseyle ilgili bir bölüm okuyalım. Hem bu konuda böyle vesveseye düşen kardeşlerimiz biraz rahatlasınlar. Belki de esas onların insanlardan korkması gerekiyor. Çünkü Halife-i Ruhi Zemin, yeryüzünün halifesi insandır. Ve gerçekten de baktığımız zaman en çok etrafına zarar veren, tehlikeli olan canlı insandır. Ve insanların içinde şerlileri özellikle, yani bize en çok zarar verebilecek mahlukat da budur. Öyleyse en çok onların şerrinden, şeytanın şerrinden ve böyle şerirli bazı cinlerin şerrinden Allah'a sığınmak için yapılması gerekenler var. Onları konuşuruz.
Peki abi güzel konuşuyorsun, hoş konuşuyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Sen şairsin, sen büyücüsün diyorsun.
<laughs> Sen büyücüsün.
<laughs>
Sen korkuyor musun?
Yani tabii ki elhamdülillah korkmuyorum. İnsan tabii karşısına bir anda hiç beklemediği, ummadığı bir anda çok sevimli bir şey bile gelse korkar. İnsan annesini bile karanlıkta bir anda karşısında görünce korkuyor. O bir anlık korkmadır zaten filmlerin kullandığı o gerilimli şeyler, yüksek sesler. Bir anda o görüntüyü sana verdiği için anlık korkuyorsun. Yoksa hayatında ilk defa mesela bir köpeği görsen, hayatında ilk defa bir maymunu görsen, üç harflerin anlatıldığı gibi maymun sana yıllarca altı harfli bir mahlukat olarak anlatılsa, aman maymunu anmayın geliverir falan diye anlatılsa, onu gördüğünde aman yarabbi bu ne böyle kıllı falan diye korkarsın. Ama cinler de insanlar gibi Cenab-ı Hakk'ın bir mahlukatıdır. İçlerinde insanlar gibi müminler var. İçlerinde insanlar gibi Allah'a inanmayanlar var. İnsanların da içinde ateistler olduğu gibi. Dolayısıyla Cenab-ı Hak aramıza bir boyut farkı koymuş, bir perde koymuş. O perdeden dolayı onlar bize ilişemez, biz onlara ilişemeyiz. Bazı istisnalar hariç. Yeter ki o istisna halleri göstermeyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da zaten buna dair, hatta sahabelerin hayatında da buna dair bazı hikayeler var. Bunları bildikten sonra insan korkmaz. Niye korksun ki? Özellikle mesela biraz sonra birkaç muavizeteyn gibi, mesela Ayetel Kürsi gibi söyleyeceğim şeyler var. Okuyacağımız, mesela okuyabileceğimiz dualar var. Biraz sonra söyleyeyim onları. Bunları bildiğin sürece esas onlar senden korksun. Şimdi onlar düşünsün diyor ya adam. Şimdi onlar korkmalı esas. Neden? Çünkü Ayetel Kürsi, özellikle Ayetel Kürsü'nün son bölümü okunduğu zaman imanlı bir kalp ile, abdestli bir ağız ile okunduğu zaman onlar, şerli olanlar direkt imha oluyorlar. O yüzden sizin elinizde bu kadar kuvvetli bir güç var. Onları okuduğunuz zaman yakabiliyorsunuz. Öyleyse aslında korkulması gereken imanlı, hakiki imanı elde etmiş bir Müslümandır. Hatta üçüncü sözde bir bölüm var. Hemen orayı açayım. Diyor ya, evet her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı, kaynağı imandır. Cesaretin esas kaynağı imandır. O yüzden imandan gelen cesaretin karşısında hiçbir şey duramaz. Ne ölümden korkar insan, ne başka bir şeyden korkar insan. Allah istemedikçe kardeşim bir yaprak düşebilir mi? Düşemez değil mi? Öyleyse Cenab-ı Hak istemediği sürece hiçbir şey sana musallat olamaz. Hiçbir şey sana zarar veremez. Sen bilirsin ki her şeyin dizgini Allah'ın elindedir. Ben çocukken çok korkuyordum biliyor musun karanlıktan. Hatta annem beni sürekli teşvik ediyordu yüzleş diye. Salon karanlık, oraya kadar koş gel hadi bakalım, besmele okuyarak falan git gel diye. Ben de o korkumu yenmek için ödüm patlayarak gidiyordum, koşuyordum. Ama zamanla imanım inkişaf edince ben o korkuyu atlatabildim. Ve ne zaman o korku kalbime gelse Ayetel Kürsi okuyordum ve biliyordum ki hiçbir şey bana zarar veremez. Ve etrafımda da görüyorum gerçekten de hani görsek ki ya adamın bacağı cin tarafından kırılmış falan, böyle şeyler görsek ya çok nadirattan şeyler var mı?
Var. Onlar da dediğim gibi bir takım istisnai hallerde. O halleri de göstermezsek Allah'ın izniyle hiç korkacak bir şey yok. O yüzden kardeşlerimizin hiç vesveseye düşmesine gerek yok. O yüzden insan kalbinde hakiki bir iman taşırsa, hatta şöyle diyor, tam münevvirül kalp bir abidi, yani ibadetinde devam eden, namazında niyazında olan bir adamın korkmasına gerek yok. Ve kalbi neyle nurlanmış? Kur'an'ın nuruyla, imanın nuruyla nurlanmış birisinin katiyen korkmasına gerek yok. Hatta ne diyor? Küre-i arz, yeryüzü bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz diyor. Ya düşünsene, kainat infilak ediyor. Devasa yıldızlar birbiriyle çarpışıyor. Adam ne der? Belki harika bir kudret-i samedaniye, yani Cenab-ı Hakk'ın sonsuz, hiç bitmeyen, hiç batmayan, hiç fena bulmayan, zeval bulmayan, baki olan o bitmeyen, o sonsuz kudretinin bir tezahürüdür der. Lezzetli bir hayret ile onu seyreder diyor. Ama insanın kalbinde iman olmazsa her türlü kötülük gibi korkaklığın da kaynağı imansızlıktır. Gökte bir kuyruklu yıldız geçse aman küreyi arzımıza, dünyamıza bu çarpmasın mı der, korkar.
Bu da son sorumuz olsun abi. Hiç cin gördün mü?
<laughs> Cin gibi kardeşlerim var işte. <laughs> Ya şimdi bana etrafımda çok cin hikayesi anlatılmıştı. Sizin de böyledir zaten değil mi? Ne zaman bir grup genç akşam vakti işte ne bileyim bir ateş başında kaldılarsa veya bir ortamda böyle kaldılarsa artık muhabbet bir şekilde o cin muhabbetine geliyor. Artık doğru yanlış hep Anadolu'da anlatılan bazı hikayeler var. Bir adam gece vakti bir yerden geçerken davul zurna sesleri duymuş. Düğün yapılıyormuş. Gitmiş katılmış, onlarla oynuyormuş. Sonra gel demişler yemeklerimizden ye. Oturmuş tam yemek yiyecekken besmele çekmiş. Bir anda sahne değişmiş. Her şey kaybolmuş. Elindeki poğaça zannettiği şey de at pisliğiymiş falan. Böyle hikayeler anlatılır. Yani ben de bunlardan etkilenmiştim. Abim böyle bir gece anlatmıştı korkutarak. Ben demişti banyoda bir bebek eli gördüm, bana doğru uzanıyordu, kaçtım falan. Böyle şeyler anlatmıştı. Etrafımda da oluyordu. İşte abimin bir arkadaşı güya abimi görmüş. Evine gitmiş, oturmuş. Garip garip bakıyormuş. Niye öyle garip bakıyorsun falan demiş. Sonra zil çalmış. Kapıya gitmiş. Kapıyı açmış bir bakmış. İçeride oturduğunu zannettiği arkadaşı kapıda. Şok olmuş. İçeri gitmiş bakmış. Oturduğu yerde bir çukur var falan. Bunları falan dinleyince insan etkileniyor. Ama bunların emin olun piyasada dolaşan böyle hikayelerin yüzde doksan beşi mi diyeyim, yüzde doksan dokuzu mu diyeyim, kurgu arkadaşlar. Bilim kurgu yani. İnsanlar etrafındakileri korkutmak, ürkütmek için eski zamandan beri böyle hikayeler anlatır ve bunlara inanmak isterler. Zaten korkunun kaynağı da bu tarz şeyler. Ben gördüm mü? O da bende kalsın.
Osman Sungur Yeken'in beklenen kitabı çıktı. Bir Gün Anneler de Gider adlı kitabını kitapyurdu nokta com ve Nüve Design sayfalarından temin edebilirsiniz.